Oh no.
Welcome to my channel.
Wow, çok güzel bir park. Aa, evet, tırmanma yeri. Wow, çok yüksek. Çok çok dik. Bak burada merdiven var. Wow. Evet. Bakalım.
Really I cannot do that.
Yaparsın bence. Hadi. Evet. Ve sonra bu yüksek kaydıraktan kayacaksın.
Oh, there also has some more stairs.
Evet.
Then you can go up and up and up.
Evet. Ben aşağıda bekliyorum seni. Wow, çok güzel bir kaydırak.
Mom,
Evet, şimdi Kevin Alp kayıyor. Dikkat et. Wow, çok güzel.
I am.
Güzel miydi?
That was really fun.
Bu aşağıya da bakmak ister misin itfaiyeye?
Yeah, I want to do that, but I'm a little scared.
Tamam. Tamam, hadi gel beraber.
Look at trampoline.
Yes, zıplayabiliriz orada.
1, 1, 1, 1, 1.
Yes. Evet. Tırman, tırman, tırman. Wow, burada alevler var.
I'm not sure.
Aa, burası evet inmek için yapmışlar oraya.
I'm scared. Mom, I'm little.
Aa, Kevin Alp. Oradan tutunarak ineceksin.
Ama
Bak ben buradayım. Bacaklarını tutarak.
I'm scared.
Yapabilirsin.
Oh,
Burada kumlar var oynamak için. Aa, burada küçük bir itfaiye var. Aa, dönebilirsin evet. Dön, dön, dön. Dön, dön, dön. Yardım edeyim sana. Hop.
Getting dizzy. Mom, stop.
Durdurdum. Wow, buradaki itfaiye aracı çok güzelmiş.
There's also
Evet. Hadi bin.
okay.
Ben de geliyorum seninle. Wow.
That was wrong. Mom, I
Wow.
Mom, I'm in the steering wheel.
Evet, çevirebiliyorsun. Çok güzel.
Hello. Hello. I'm in here for the base. Hello.
Hadi en yukarıya çık Kevin Alp.
This is for the driver's seat.
Evet. Bak şuradan yukarıya doğru çıkabilirsin. Aa, kelebek geldi.
Okay.
Evet, beyaz bir kelebek geldi.
Yeah.
Neredesin? Aa, bak buradan çıkacaksın. Ve sonra kaydırak var. Aa, yukarıya çık, oradan el sallayabilirsin. Evet, en tepeye çıkmış oldun. Wow, aracın en tepesindesin Kevin Alp. Hadi gel kaydıraktan kay. Hop, 1, 2, 3. Hadi kay. Wow, çok güzeldi.
A tunnel.
Evet. Burada tünel var. İçinden geçebilirsin. Evet. İçinden. Hadi emekleyerek geç.
Hello, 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 hello.
Wow. Wow. Aferin sana. Çok güzel. Bak burada da hortumlar var. Evet, bak hortumlar yapmışlar. Ama oraya bağlamışlar, çözülmüyor. Bak buradan da tırmanabilirsin arka tarafından aracın. Wow, çok güzel. Hadi çık, ben de çıkacağım. Merak ettim. Kevin abi yanına geleceğim. Bekle. Sen şimdi aşağı mı iniyorsun? Ben yukarıya çıktım.
Ben onu yap.
Wow. En tepesindeyim şu an.
Ben yani.
Driver seat. Anneciğim. Bana göre.
Olsundur, ben de kayayım. Evet, ben de kayıyorum. Hop. Çok güzeldi. Wow. Merhaba. <laughs>
I'm in the driver's seat.
Evet, hadi kullan arabayı.
This is the phone. Captain Obviously.
Wow. Çok güzel dönüyor.
Oh no, there's a fire.
Evet, bak şurada fire var. Bak söndürmeye çalışıyor. Duvarda resim var. Evet.
I'm gonna use a wonderful day. I'm gonna go to the slide.
Tamam, hadi gel slide'a gidelim. Bak burada da park var. Bu park küçükler için yapmışlar. Şunu küçükler için yapmışlar. Evet,
Onlar da abiler.
bunlar Kevin Alp'e göre, bunlar da daha küçüklere göre. Hadi bakalım bir kere daha Kevin Alp kaysın.
Sen de kay.
Ay, yok ben çıkamam, o çok dar.
Neden?
Evet bak şuralar çok dar benim için. Evet, Kevin Alp'i bekliyoruz. Hazır mısın?
Anneciğim.
Evet. Hı.
Ben yapmıyorum bunu.
Tamam, hadi sen kay şimdi. Yay, çok güzel kaydın. Evet, başa dikkat. Wow, ne kadar hızlısın. Ve hoppa, çok güzeldi. Wow.
But I can use the
Ve son olarak salıncakta sallanıyoruz. Oh. Yeah. <laughs> Çok güzel bir bölge. Alp, seni görüyorum. El salla. <laughs> Hemen yanında böyle bir yol var. Bir patika yolu. Burada park. Burada da gölgede yürüyüş yapabiliyoruz. Değil mi Kevin Alp?
Yay!
Burada genelde insanlar bisiklet sürüyorlar. Sevdin mi Kevin Alp burayı?